Bilgisayarları biz ders başlamadan önce açıyoruz. Zaten geldikleri zaman sadece ekranların tuşuna basıp açıyorlar. Ee, o şekilde hallediyoruz. Yani başlangıç için yani sonuçta çocuk bilgisayar kullanmayı bilmeyen bir sürü çocuğumuz oluyor. Bu şekilde olması iyi oluyor aslında.
Tabii te- tek kasa olunca sonuçta bir sınıfta on üç on dört tane bilgisayar var, aynı anda açık olması gerekiyor. Eğer fazla kasa olursaydı çok fazla gürültü olabilirdi. Bu şekilde gerçekten sınıf etkinlik sırasında gayet sessiz oluyor. Sadece bizim sesimiz ve çocukların sesi oluyor.
Az bir masrafla e, yenileme yapabiliyorsunuz. Yani bir tane kasayı yenileyerek bütün işinizi halledebiliyorsunuz. Kasalar e, elektromanyetik dalgalar yayıyor. Bu evet sağlık için zararlı, çocuklar için özellikle çok önemli. E, on dört tane bilgisayar yerine bir tane bilgisayarın yaydığı bu dalgalar çok daha az oluyor. Bu da sağlık için de çok daha önemli olmuş oluyor. Herhangi bir program yükleme gibi bir düşünceniz var ya da herhangi bir şey yapmak istiyorsunuz. Bir tane bilgisayara bir tane kasa yapmanız yeterli oluyor. Bu şekilde herkes ortak kullanabiliyor. Bu konuda da daha iyi.
Bu sistemde benim için en önemli olan şey çocukların e, dağılmaması, yani dikkatlerini kendi bilgisayarlarına verebilmesi. Çünkü en basit e, olarak e, kulaklıklarıyla bile oynadıkları zaman her şey dağılıyor, dinlemeleri zorlaşıyor. Yani kasa olduğu zaman işte kasayla oynamalar, kapatmalar, açmalar e, olduğu zaman etkinlik bölünebiliyor. E, bu yönden e, gayet iyi buluyorum.
Çevreye olan katkısı, yani o zaten çok önemli bir şey. Sonuçta biz burada gönüllülük yapıyoruz. Yani topluma karşı bir şeyler yapıyoruz. Aynı şekilde bu sistemin de bunu desteklemesi bizi buraya gelirken daha mutlu ediyor. Beni en azından daha mutlu ediyor.
Parkımızda Ncomputing sistemi kurulduğundan bu yana teknik problemler yok denecek kadar azaldı. Çocuklarımızın ve gönüllülerimizin etkinliğe katılımları, motivasyonları, kullanımları eskisine nazaran son derece verimli geçiyor. Büyük bir zevkle, keyifle etkinliklere katılıp bilgisayar kullanmaktan zevk alıyorlar. Velilerimize, öğretmenlerimize bilgisayar odalarımızı gezdirirken yeni teknolojiyi kullanıyor olmamız onların daha farklı bir gözle bakmalarını sağlıyor T E G V ve bu etkinliklere. Bunun dışında yeni teknolojinin çevreye verdiği zarar da daha az. Çocuklar da bunun bilincinde, özellikle etkinlik gönüllüleri bu konuyu da paylaşıyorlar onlara. Ne kadar az cihaz olursa yaydığı radyasyon, çevre kirliliğinde daha az olduğunu bilerek çocuklar bilgisayarları kullanıyorlar. Ve de çok merak ediyorlar. İlk kez bu odaya giren çocuklar kasası nerede diye bilgisayar kasasını arıyor. Onlara arkadaki küçük cihazı gösterdiğimiz zaman çok şaşırıyorlar. Ama bu sayede teknolojinin hızla ilerlediğinin farkına da varmış oluyorlar. T E G V'de etkinliklerin, programların sürekli yenileniyor olması, son teknolojinin kullanıyor olması, herkesin T E G V'ye daha farklı bir gözle bakmasını ve daha iyi anlamasını, diğer etkinliklerimizi de merak etmesini sağlıyor.
Sisteme bağlanması, tek kasının çalışması tabii ki sıcaklık açısından da önemli. Enerji açısından önemli. Yani sonuçta ülke bazında düşünürsek elektrik tasarrufu var. Kurum bazında düşünürsek aynı şekilde. Sonuçta burada bir gider söz konusu. Yani bu şekilde her yönden artı bir sistem olduğunu, maliyet yönünden özellikle buna da artı bir sistem olduğunu düşünüyorum. Gayet güzel bir sistem.